Karavan kampına gelemiyor musun?
Ben her yere gelirim.
Az önce biz öyle bir hava almadık.
Ama
Ama
arkadan ciddi problemler yaşayabiliriz. Yani bu izin de verebilir. Gidebilirsin de diyebilir. Her şeyi söyleyebilir ama arkasından bir şeyden kavga ederiz. Muhakkak kavga ederiz yani.
Aferin, aferin.
O günü kavgasız bitirmeyiz. İzin vermiş olsa dahi.
Aferin.
Muhakkak onu...
bak bu çok ilginç. Şimdi izin vermediği halde gelirsen biraz münakaşa etmek,
O, yok o zaman kıyamet kopar. O zaman kıyamet kopar.
izin verdiği halde de mevzu çıkar mı?
İzin verdiği halde de gidersen de yine bir şekilde bağlar orayı kavgaya yani. O gün.
Neden?
Neden? Çünkü huzursuzlanıyor yani.
İstemiyor.
Huzursuzlanıyor. Erkek kız fark etmiyor.
Kadınların genetiğinde var bu. Her türlü bir arıza çıkarma potansiyeli izin vermişken bile var. Hepimiz maruz kalmışızdır buna.
Yok, az önce cevabı verdi, istemiyorum dedi. Bu kadar net.
Yani istemiyorum.
Evet, ben istemiyorum o kadar dedi.
O kadar.
Ama sen gelmek istersin.
Ben gelirim. Gelmek istemiyorum. Gelirim.
Gelirsin.
Gelirim.
Gelir miymiş?
Her şeyi göze alırım.
Bir daha söylesin.
<laughs>
Peki diyorsun ki bir beş yıl daha evlenmeyiz olur biter.
Yok. O kesin. Onu bağlayacağız artık.
Artık olacak.
Bunu bağlayacağız.
Ne zaman düşünüyorsunuz?
Yani şu pandemi girmeseydi olacaktı şimdiye kadar da bu süreçlerin böyle uzaması insanların biraz daha gelebileceğini düşündüğümüz ay Eylül ve sonrası için düşünüyoruz.
Aha.
Eylül on beşi gibi falan olur.
Araba sattığınıza göre de masraflı bir organizasyon.
Ya araba onun kendi aracı zaten. Kendi sattı. Hanımefendi bugüne kadar çalışmış, biriktirememiş demek ki yani. <laughs> Kendi masraflarını onunla halletti. Ya biz de tabii ki ülkenin durumu ortada. Biz de hani mecburen kart, işte kredi kartları vesaire krediler derken öyle yönetmeye çalışıyoruz süreci.
Doğru.
İnşallah.
Ama yani sen nasıl bakıyorsun düğün olayına? İstiyor musun düğün?
Ya bana kalırsa hemen buradan çıkıp nikah kıyalım ve bitsin bu iş.
Bu işkence mi?
Erkekler masrafsız
Bana kalırsa.
Erkekler benzeri düşünüyor.
düşünüyor.
Mesela stüdyoda çok hem müstakbel adaylar var hem evliler var.
Masrafsız.
Allah aşkına düğün yapayım diyen erkek var mı aramızda? Kına gecem olsun diyor musun? Ne bileyim beni telli duvaklı gelip alsınlar diyor musun? Şimdi evlenme süre... Ben diyorum ki durumu olan tabii yine yapsın, istediğini yapsın. Herkes kendi durumu ölçüsünde yaparsa iyi olur. Ardından ne yapıyorsun? Tam hayatının en güzel zamanı, aşık olduğun kadın, aşık olduğun adam, evinize giriyorsunuz ve üç sene borç ödemek için çalışıyorsun.
Aynen öyle.
Beş,
Halbuki o üç seneyi güle oynaya, göbek ata ata, öpüşe koklaşa, geze toza geçirmek varken.
bu beş sene kadar uzayabiliyor.
İşte ben onu bilerek beş sene uzattım. Komple dedim bir yaşayalım, gezelim, tozalım, doyalım. Ondan sonra <laughs> hazır doymuşken evlenelim.
Yazıklar olsun. Korktum demiyor da.
Peki, elinde sihirli bir değnek olsa e, Uğur, Çağla'nın hangi huyunu değiştirirsin?
Bak kıskançlık diyecek.
Bir kere beni salsın artık.
Ya beni salsın artık yani. Artık nişanlandık.
Uğur siz daha başlamamışsınız. Salsın artık derken.
Şimdi iki bin on dört, iki bin yirmi altı yıl. Yani hadi o zamanlar sevgilisin, bazı şeyleri kısıtlayabilir. Ama artık yani nişanlısın, bitti artık yani her şey. Yani sal beni abi yani.
Bitmez. Daha yeni başlıyor.
En çok ne istiyorsun? Neyi özlüyorsun?
<laughs> Çok izliyorsun.
Özlediğim.
Evet.
Vallahi o hayatımda yokken <laughs> demeyeceğim.
Elbette.
Lütfen.
Özgür olmayı ya yani. Sahil, dağ, bayır, çayır gezip tozabilmeyi yani.
Arkadaşlarla buluşmayı.
Aynen öyle. Erkek arkadaşlarıma deli gibi sohbetler etmeyi, gece sabahlara kadar gezmeyi, tozmayı.
Vay be.
Birilerine hesap vermemeyi, birilerine resim atmamayı, <laughs> birilerine raporlamamayı.
Bana da hep diyor ki artık seninle evlenmek istiyorum. Bitsin artık bu işkence diyordu.
Evet, zavallı Uğur.
Ne çekiyor resmen adam.
<laughs> Uğurcuk. E, binlerce erkeğe e, tercüman oldu şu anda. Sürekli fotoğraf mı atıyorsun?
Sürekli değil de yani illaki bir kuşkulandığı bir durum olunca onu hissediyor ya ve yakalanıyorum yani. <laughs> Hissediyor.
Yakalanır.
Bir şey oluyor yani olay yerinde. Bir de benim gittiğim yerde hani erkek diyoruz hani dediği gibi dağ bayır çayır diyor ya, göndermem diyor ya. Hani gerçekten dağ bayır çayır diye gidiyoruz. Abi öyle bir ortam oluyor ki gidip kendimizi başka bir yerde buluyoruz yani. Şimdi kalkıp ona desem ki böyle böyle oldu ki olaylar böyle gelişti, inanmıyor.
Evet.
İnanmaz da zaten. Şimdi fotoğraf atmıyorum, yemiyor, hissediyor.
İnanmam.
Diyorum ki birazdan arayacak ve resim isteyecek. Ve birazdan arayıp resim istiyor benden.
Evet.
Ve kavga başlıyor. <laughs> Geriye kalan saatler zindan. <laughs> Günler zindan.
Ay ay, bir de şöyle oluyor herhalde. Sen yaşayacağın huzursuzluğu tahmin ettiğin ve açıklayamayacağın için yalana başvurmak zorunda kalıyorsun ve o yalanda da yakalanıyorsun.
Çağırıyorum belki de. Ve bastırmaya çalışıyorum kavgayı.
Zaten telaşa geliyor.
Yalan durduk yere söyleniyor, bir de kabahatli oluyorsun.
Taktik aynı.
<laughs> İlker abi çözdü.
Bir salsın beni dedi ya. Yani dedik ki aslında.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Peki Cihan, sende de aynı durumlar var mı?
Bizde şöyle bir şey var.
Cevap hakkın var senin bu arada. Yani e, Canan e, anlatırken sen de dedi ki ben de şu anda herkes benden, kimse benden hoşlanmıyor. Yani Canan öyle bir anlatıyor ki hep bunu yapıyor dedi.
Evet. Mesela ben bir ortamda tuvalete gideyim geleyim. Herkesin bana bakışları şöyle oluyor. Şöyle yandan yandan bakıyorlar. Ne oldu diyorum. Çok pis kuruldum sana diyor. Niye diyorum? Canan öyle bir anlattı ki kuruldum sana diyor. Öyle acayip bir muhabbet. Her ortamda da oluyor bu genelde.
Onun o kötü huylarını kötü huylarını anlatınca
Öyle bir anlatıyor ki hep, hep ben haksızmışım gibi sürekli her ortamda bir tuvalete gideyim geleyim, bir kapının önüne çıkayım. İhtiyaca bir geleyim. Hemen benim bana bakışlar değişiyor, muhabbetler değişiyor.
Tuvalete gitmesen de olmaz.
E gitmeden de olmuyor.
Bir süre sonra altına yaparsın, bakışlar yine aynı şekilde.
<laughs>
<laughs> Gidip oraya yapsaydın ya bari diye.
Evet. Yine aynı.
Niye yapıyor bunu?
da kötülemiyorum ya, abartıyor.
Niye yapıyor? Seviyor. Beni gömme, gömmeyi, gö- şey yapmayı seviyor.
Bir kere öyle bir şey oldu.
Bana üstüme üstüme, ya nasıl diyeyim? Beni gömme ortamdaki en şey sevdiği şey. Bir or- muhabbet edecek bir şey bulamadığı zaman direkt başlıyor Cihan şöyle.
Nazım ona geçiyordur.
Cihan böyle yapar. Cihan mutfağın yerini bilmez. Cihan çatalın kaşığın yerini bilmez.
Vay.
Pisliktir. Çorabını atar. Bilmem ne yapar.
İlker Bey sorun biliyor mu yani?
Cihan öyle bir kötü adam ki ben kendime inanamıyorum bazen.
Bilmiyor.
Diyorum Canan ben ben miyim diyorum.
Yalan mı söylüyorum ben?
Anlattığın kişi bensem Ben inanmıyorum diyorum kendime. Bu kadar kötü bir adamsın diyorum. Beni boşa gitsin arkadaş.
Zaten o da yapıyordu.
Yapıyordu, ucundan döndük o da.
<laughs> Peki şey e, psiko şimdi tekrar bir arada olduğunuz için e, bunu rahatlıkla soruyorum. Öyle şeylere çok girmem, e, hoşuma gitmez. Mahkeme süreci başladı. Neler hissettin? Yani nasıl oldu?
Şimdi mahkeme süreci bir ay, bir buçuk ay falan sürdü ama biz beş günde barıştık. Dava açtıktan sonra beş gün sonra.
Evet, bir hafta ayrı kalamıyoruz demiştin.
Biz mahkemeye el ele tutuşarak gittik. Dava açmaya da el ele tutuşarak gittik. Enteresan muhabbet. Yemek yedik adliyede. İş yerlerinden izin aldık. Yemek yedik. İşte gittik dava ettik. Bir sürü para harcadık. Yok bilmem ne yazdır. Ne deniyor ona? Dilekçe yazdır.
Dilekçe ya.
Bilmem o parası, damga parası, pul parası. bin beş yüz lira yakın para verdim.
Bak geldi gitti gene paraya geldi, gördün mü?
yüz elli lira bana mahkemeden sonra geri para verdiler.
Geldi gitti geldi gitti.
<laughs> Al bu damga parası diye.
Bak İlker Bey diyor ki ne hissettin?
Çok enteresan.
Para.
Dedim şimdi hakim bize dedim kesin şey açacak hani karşı dava açacak.
Geldi gitti yine para konusuna geldi ya.
Peki ben hislerini sordum. Sen e, ekonomisini anlat.
İşte hislerim çok uzun sürmediği için o, o kadar detaya giremiyorum.
Aynen öyle bak be- benim dediğim gibi ben yalan söylemiyorum.
Mesela bende şey var. Evet fazla kıskancıyım. Şu an çocuk olduğu için oturuyor çocuk bakıyor. Öyle bir şey imkan vermiyorum. Ben değiştim gibi konuşuyorum ama aslında değişmedim. Bazı şeylere olanak yok, imkan yok. Bir iş yerine gitse mesaiye kalıyorum mesela. Ben derim ki kaç kişi var iş yerinde?
Değişmedi, bunu ben de biliyorum. Ben bir işe başlayayım, bir şey olsun var ya o.
İşte kadın mı erkek mi? Kaç yaşında?
Sana ne?
Boylu mu, postlu mu, kilolu mu, değil mi? Ben detaylı böyle cincik cincik sorarım.
Sana ne?
<laughs> İşte bu da hastalık gibi bir şey. Kıskançlık hastalık gibi bir şey.
Tamam, hastalık gibi bir şeyse tedavi olman gerektiğinde biliyor olman gerek.
Evet ama olmuyor.
Onun tedavisi var mı abi?
Var, psikoloğa gitmek gerekiyor.
Böyle bütün kadın ırkını komple bir. Gerekirse biz aramızda para toplayalım.
<laughs>
Erkekler olarak. Böyle.
O paranın bir geri dönüşü olabilir sana yani.
Yani.
Ay Allah korusun yani. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.